Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda da bu videoyu izliyor olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle bugün güneş ayna yapacağız. Bunun için de on yedi santim çapında bir aynaya ihtiyacımız var. Ee, bunların ebatlarını e, değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin size bağlı, sizin isteğinize, zevkinize bağlı. E, ben on yedi santim çapındaki aynayı karton üzerine koyup e, kenarından da bir santim boşluk bırakarak kartonu makasımla kestim. Ve gördüğünüz gibi bir daire elde ettim. E, sonrasında arkadaşlar e, dört buçuk santim eninde e, geniş çubuk diyeceğim artık. Çubuklara ihtiyacımız olacak çerçevesini oluşturmak için. E, on dört santim uzunluğunda, dört buçuk santim de genişliğinde, eninde on iki adet e, gördüğünüz gibi şeklimizi çizip makasımızla kesiyoruz. E, on iki adet de arkadaşlar on altı santim uzunluğunda e, çubuklar elde edeceğiz. Eni yine dört buçuk santim olacak. Eninde bir değişiklik yok. E, özetle on iki adet e, on dört santim uzunluğunda, on iki adet de on altı santim uzunluğunda bu şekillerden keserek e, elde ediyoruz. Hepsi bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar on dört santim uzunluğunda on iki adet, on iki tane. Şimdi de e, bu şeklimizden yine yola çıkarak iki santim daha uzununu çizerek e, makasımızla da keserek on iki adet de e, bu şekilden çıkartıyoruz, elde ediyoruz daha doğrusu. Toplamda yirmi dört adet olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, on iki, on iki tane on dört santim uzunluğunda, dört buçuk santim eninde, on dört tane de on altı santim, şey on iki tane de on altı santim uzunluğunda, pardon. Totalde yirmi dört tane. Şimdi bunların hepsini siyah akrilik boyayla boyuyorum. Ee, ama siz ben siyah renk istemiyorum derseniz istediğiniz, sevdiğiniz hangi renk varsa odanıza uyumlu. Mavi olabilir, pembe olabilir, beyaz olabilir. İstediğiniz her renk. Nerede kullanacaksanız, mesela antrenizde kullanmak istiyorsanız antreniz ne renkse ona uygun renk seçebilirsiniz. Tamamen size bağlı. İstediğiniz renk boyayla e, hepsini boyuyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hepsini boyadım. Boyalarım kurudu. Şimdi bunların üzerini süslemeye geldi sıra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on santim uzunluğunda pipetimizden, evet pipetimizden on santim uzunluğunda kalemle işaretleyip makasla kesiyorum. on iki tane e, istiyorum bundan. on iki tane elde edeceğim.
Bana on iki tane lazım daha doğrusu. E, on iki tane on santim. Bunların yine videomuzun ilerleyen zamanlarında paylaşacağım sizinle. E, yirmi dört tane dokuz santim. yirmi dört tane de arkadaşlar sekiz santim uzunluğunda pipetler kesiyoruz. Şimdi bu pipetlerin hepsini, e, gold sprey boyayla boyuyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz, e, on dört santim uzunluğundaki kartonun üzerine önce sekiz santim, sonra dokuz santim, sonra on, tekrar dokuz ve sekiz santimlik pipetlerimizi sırayla gördüğünüz şekilde yapıştırıyorum. Silikonla ya da başka bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Silikon olmak zorunda değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsine bu şekli veriyoruz. on iki taneydi bundan biliyorsunuz. on iki tane kesmiştik. E, bu on dört santim uzunluğundaki, e, kartondan. Evet, önce sekiz, dokuz, on ve dokuz, sekiz şeklinde tekrar, e, yapıştırıyoruz tek tek. Ve gördüğünüz gibi, e, bu şekli uyguluyoruz arkadaşlar. on iki adet kartona da aynı işlemi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi on iki tanesine de bunları yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir de on altı santim uzunluğunda kartonlarımız vardı biliyorsunuz. Onlara yapıştırmak için, onların üzerine yapıştırmak için de bu, e, çöp şişi olarak geçiyor bunlar. Piyasada da bulabilirsiniz. Marketlerde her yerde satılıyor. E, bunlardan alıp arkadaşlar on üç santim uzunluğunda, e, çubuklar elde ediyoruz. Zaten bir tanesini elde ettikten sonra onu baz alarak diğerlerini de kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, on iki adet çubuğumuzu da yine gold sprey boyayla boyuyoruz. Ve on altı santim uzunluğunda kestiğimiz kartonun üzerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben silikonla yapıştırdım ama dediğim gibi silikon olmak zorunda değil. Başka bir yapıştırıcınız varsa. Gold'a boyamak zorunda da değilsiniz. E, gümüş rengine de boyayabilirsiniz. İstediğiniz başka bir renk varsa o da olur. Ben sadece örneğini gösteriyorum. Hani, e, gerisi size kalmış. İstediğiniz şekilde, istediğiniz renkte boyayabilirsiniz, kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları da hallettikten sonra, boyadıktan sonra şimdi o kesmiş olduğumuz yuvarlak, e, daire şeklindeki kartonun, e, bu gördüğünüz on altı santim uzunluğundaki büyük boy, e, kartonumuzdu. Bunu kartonun altına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Altına gelecek şekilde. Burası önemli. Bakın gördüğünüz gibi evet, altına gelecek şekilde, kartonun altına gelecek şekilde yapıştırıyoruz.
Tabii silikonla yapıştırmanız biraz daha sağlamlaştırıyor. Objenin daha uzun süreli kullanmanızı etken, e, objeyi ya da yaptığınız her neyse. Evet arkadaşlar, on iki tanesini yapıştırdıktan sonra, e, diğer on dört santimlik hazırladığımız çubukları yerleştireceğiz şimdi. Onu da gördüğünüz gibi kartonun üst kısmına, diğerlerini alta yapıştırmıştık. Alta gelecek şekilde yapıştırmıştık uç kısımlarını. Bunu da üste gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Ve aralara gördüğünüz şekilli vererek yapıştırıyoruz. Üst üste gelecek şekilde değil de birbirlerini, e, evet kapatmadan boşlukları doldurarak da <laughs> diyebiliriz. Evet arkadaşlar. Daha sonrasında etrafını, e, silikonla yine geçip üzerine aynamızı yapıştırıyoruz. Evet, aynamızı da yapıştırıyoruz. Aynamızı yapıştırdıktan sonra artık aynamız kullanıma hazır arkadaşlar. Yapan arkadaşların ellerine sağlık. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.